Bismillahirrahmanirrahim. Dünyanın neresinden olursa olsun, bu güzel memleketin hangi şehrinden, hangi ilçesinden, hangi köyünden olursa olsun bütün çocuklarımı ben gözlerinden öpüyor, onlara dua ediyor, size muhabbetlerimi, dualarımı iletiyor ve bu güzel yürüyüşte benimle beraber olduğunuz için de Rabbime hamd ediyorum. Vallahi çok güzel mesajlar alıyorum sizden. Aldığım mesajlarla da umutlarım artıyor, heyecanım artıyor. Sizlerin bu, bu noktadaki heyecanlarına, iştiyaklarına şahit oldukça bu maya tutacak, bu maya Peygamber aleyhissalatü vesselamın o güzel hayatı, o hayat öğrenildikçe nicelerine katkı sağladığı gibi inşallah bugünün dünyasındaki siz güzel çocuklarıma da katkı sağlayacak ve sizde de bambaşka bir yankı bulacak. Bu umuttan Allah beni bir an olsun geri bırakmasın diye dua ediyorum. Şimdi benim güzel çocuklarım, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin süt annesindeki günleri konuştuk geçen ders. Bugün de o dersleri biraz olsun farklı boyutlarıyla konuşmuş olacağız. Artık Efendimizin süt annesinde olduğu süreçte yaşadığı bazı şeyleri tekrardan hatırlayıp Mekke'ye Efendimizin geri dönüşüne kadar bugünkü dersimizde belli başlı bazı konulara değinmiş olacağız. Şimdi bir husus var ki bu bizim için çok çok önemli. Özellikle siz çocuklar için o kadar önemli ki bu meseleyi anlayabilmemiz için bir şeye dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bakın Efendimiz aleyhissalatü vesselam Halime annemizin evinde Abdullah isminde bir süt kardeşi var. Ümeyme isminde bir süt kardeşi var. Şeyma isminde bir süt kardeşi var. Sonra o eve Peygamber aleyhissalatü vesselamın amcası Haris, hatırlayın o zemzem kuyusunu arama noktasında Abdülmuttalip'le gayret ortaya koyan amca var ya, onun oğlu Ebu Sufyan var. O meşhur Ebu Sufyan var Mekke'de, o değil. Bu Peygamber aleyhissalatü vesselamın amcasının oğlu ve Efendimizin süt kardeşi Ebu Haris var. Ebu Sufyan var, affedersiniz. Şimdi bunlar dört tanesi evdeler. Bir de evde, evin dışında başka çocuklar da var. Hem süt emmek için oraya gelenler hem de köyün çocukları var. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın üç dört yaşlarında bir çocuk. Ne evin içindeki kardeşleriyle ne evin dışındaki arkadaşlarıyla kavgası gürültüsü yok. Allah Resulü çok uyumlu bir çocuk. Kardeşleriyle çok güzel geçiniyor. Ablalarıyla, süt ablalarıyla o kadar güzel oyunlar oynuyor. O kadar güzel hare- hay- hay- şeyleri var ki hayatları insan okudukça hayran oluyor mesela. Şeyma annemiz onu götürüyor, gezdiriyor, ona bir sürü şey yapıyor. O hep böyle güzel güzel geçiniyor. Kardeşleriyle eşyalarını paylaşıyor. Kardeşlerine karşı asla saygısızlık yapmıyor, asla onları farklı bir hale sokmuyor. Buradan herhalde biz sizin işte şu anda beni dinleyen çocuklarım bir şeyler alırlar değil mi? Biz asla kardeşlerimizle kavga etmeyeceğiz. Küçüklerse kardeşlerimiz onları seveceğiz, onları bağrımıza basacağız. Büyüklerse eğer kardeşlerimiz, abilerimiz ve ablalarımız onlara saygı göstereceğiz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptı. Ben de bir çocuk olarak onun yolunu izlemek istiyorsam ki derdimiz o. Bu dersleri niye yapıyoruz? Bunun için yapıyoruz. Öyleyse eğer yapmam gereken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kardeşleriyle iyi geçinmişse aynı şekilde benim de bu noktada iyi bir geçinme adına bir güzelliği ortaya koymamdır. Tek bir defa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün oyun oynarken Şeyma annemizle, ablası, süt ablasıyla bir şakalaşma olur. Orada bir ısırır Şeyma validemizi, süt ablasını. O da orada biraz iz bırakır. O iz de sonradan çok güzel bir hayra vesile olacak. Onu da şimdi dersin sonunda zaten size anlatmış olacağım. Şimdi benim güzel çocuklarım, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada kaldığı iki ya da üç yıl boyunca çok güzel zamanlar geçirdi orada. Köyde dolaştı, hayvanlarla ilgilendi, hayvanlarla oynadı, arkadaşlarıyla oynadı, kardeşleriyle oynadı. Hayatı çok güzel bir biçimde yaşadı orada. Onun için Efendimiz hiç o Beni Sa'd yurdunda sıkılmadı. O süreç onun için çok güzel bir hayra vesile oldu. Oradan da epey şey aslında elde etmiş oldu. Ama geçen hafta söyledim ya, bazı olağanüstü olaylar oluyordu. Mesela heyetler geliyor, işte gelen giden kafileler Allah Resulü'nü böyle bakıyorlar. Farklı farklı kendi aralarında bir şeyler söylüyorlar. Efendimizin başından bazı birkaç tane hadise geçiyor. Bütün bunların hepsi endişelendiriyordu Halime annemizi. Geçen derste söyledik, endişeler artınca dedi ki kocası Harise, ya götürelim sağ salim biz emanet edelim Muhammed'i. Evet, Muhammed'in burada olması bizim için bereket, bizim için çok güzellik ama böyle her gün bir olay görünce artık ben de korkmaya başladım. Götürelim sağ salim emanet edelim annesine, bu sorumluluktan, bu ağır sorumluluktan biz kurtulmuş olalım. Bunun üzerine Halime annemiz aldı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi, o zaman dört beş yaşlarında artık epey böyle gelişmiş, bambaşka bir güzelliğe erişmiş, alıp getirip kendisi Amine annemize teslim etmek istedi. Mekke'ye girdiğinde o günde Mekke'de bir olay var, biraz kalabalık bir gün, kalabalık taraftan giriyor. Bir anda halk böyle çoğalınca Halime annemizin bir anda dikkatinden dağılıyor ve bir bakıyor ki yok, Muhammed kayboldu.
Muhammed yok, sağa sola gidiyor, kadınlara soruyor, oradaki insanlara soruyor, dolaşmadığı yer kalmıyor. Kaç saat arıyor arıyor, yok Allah Resulü küçük Muhammed kaybolmuş. Nereye gittiğini hiç kimse bilmiyor. Acaba gidip dedesine mi kavuşmuştur diyor Halime annemiz. Korka korka Abdülmuttalib'e doğru yürüyor. Abdülmuttalip bakıyor ki gelen Halime ama yanında torunu yok. Endişeleniyor, ayağa kalkıyor. Halime diyor, hani Muhammed? Halime boynunu büküyor, olanı anlatıyor. Bunun üzerine Abdülmuttalip bütün ailenin adamlarını haydi kalkın diyor. Hep beraber Muhammed'i arıyoruz diyerek Mekke'de bir seferberlik tabir caiz ise ilan ediyor. Herkesi ayağa kaldırıyor. Herkes şehrin bir tarafında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi aramaya başlıyorlar. Ama nereye gidiyorlarsa Efendimiz yok. Sonra Abdülmuttalip biraz dışarılara doğru çıkıyor, Mekke'nin dışarılarına doğru. Bakıyor ki ağaçların altında bir çocuk biraz böyle ayakta yapraklarla oynar vaziyette bir şeyler yapıyor. Eğiliyor, hiç görmemiş, aradan neredeyse iki üç sene geçmiş, Efendimiz dediğim gibi baya büyümüş, baya farklı bir hale gelmiş. Ey çocuk diyor, sen kimsin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben Muhammed'in, Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. Hatta diyor ki Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'ın oğlu Muhammed'im. O anda dedesi Abdülmuttalip öyle bir seviniyor ki deden sana kurban olsun diyor. Alıyor onu kendi göğsüne bastırıyor. Ben senin deden Abdülmuttalib'im diyerek o noktadaki sevincini ortaya koyuyor ve omuzlarını alarak Amine'nin evine doğru yürüyor. Halime annemiz de çocuk bulunduğunu görünce seviniyor. Sevinç üzerine sevinç yaşanıyor. Beraberce Amine annemizin evine girdiklerinde Amine annemiz oğlunu görünce seviniyor. Alıyor oğlunu, kaç yıldır görmemiş, bağrına basıyor, kokluyor. Muhammed'im diyor, ne kadar güzelleşmişsin, ne kadar büyümüşsün, ne kadar güzel olmuşsun diyerek ona o sevincini, o güzelliğini yansıtmaya başlıyor. O anda Amine annemiz Halime validemize dönerek bir şey söylüyor. Diyor ki Halime diyor, sen aslında biraz daha geç gelecektin. Neden erken geldin? Bunun bir sebebi mi var? Halime annemiz önce söylemek istemiyor ama Amine annemiz ısrar edince Halime annemiz diyor ki valla böyle böyle oldu. Çok farklı şeylere şahit olduk. Bazı insanlar geldiler Allah Resulüne, yani Muhammed'e böyle farklı farklı baktılar. Kendi aralarında konuştular, bir şeyler söylediler. Ben baktım ki bir zarar gelecek, onun için biraz daha erken bir vakitte senin o güzel emanetini sana teslim etmek için geldim diyor. Böylelikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi annesine emanet etmiş oluyor. Şimdi benim güzel çocuklarım, Allah Resulü'nün Mekke hayatını, o beş yaşından sonraki sürecini bir dahaki derste işlemiş olacağız. Burada söz Halime annemize gelince Bir şeyi sizin dikkatlerinize vermek istiyorum. Hatırlar mısınız, Süveybe annemiz için de aynı şeyleri söylemiştik. Bizim peygamberimiz, o iki cihan serveri, canlarımız, ruhlarımız onun yoluna kurban olsun. O bizim başımızın tacıdır, ruhlarımızın ilacıdır. Biz onunla nefes alıyoruz, onunla onunla her Resulullah dediğimizde nefes alıyoruz aslında. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok vefalı. Nasıl ki Süveybe'ye, o süt annesine, ilk süt annesine karşı vefalı davrandıysa aynı vefayı Halime annemiz ve kendi süt kardeşlerine de sergilediğine şahit oluyoruz. Yıllar sonra Efendimiz genç bir hale geldi Mekke'de. Halime annemize hep ikramda bulundu. O köye birileri gittiği zaman hediyeler gönderdi. Birileri o köyden geldiği zaman hemen ilk seferinde annem nasıl, babam nasıl, kardeşlerim nasıl diye süt kardeşlerini, süt babasını, işte süt annesini sordu. Onlardan haber almak istedi. Şimdi Efendimiz aleyhissalatü vesselam evlenecek biliyorsunuz, Hatice annemizle ilk evliliğini anamızla yapacak Hatice annemizle. O zaman yirmi beş yaşında. Annemiz Hatice annemiz böyle düğüne birkaç gün kala Efendimiz'e diyor ki ey efendim diyor, senin de annem baban vefat etmiş, benim de annem babam vefat etmiş. Gel biz düğüne senin anneni, süt anneni Halime'yi düğüne davet edelim. Allah Resulü Hatice annemizin bu sözünden o kadar memnun oluyor ki. Davet ediliyor, düğünün baş misafiri oluyor. Gelip bir miktar Mekke'de kaldıktan sonra Efendimiz de Hazreti Hatice de ne olur gitme diyorlar, yanımızda kal. Hayır o gideceğiz, gideceğim diye görüşünü söyleyince bu sefer Hatice annemiz o günlerde de imkanları iyi, ona kırk tane koyun, deve hediyeler veriyor ve öylece göndermiş oluyor. Allah Resulü Mekke'de olduğu süre zarfında hep bunu devam ettirdi. Medine'ye geldi hicret ettikten sonra seferlerde Mekke'ye doğru gelince onların bulunduğu yer Hevazin kabilesinin bulunduğu yer, yani Beni Sad köyü, o Hevazin kabilesinin bulunduğu yer yerde o yerden biri gelse ilk sorduğu soru o oluyordu. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Halime annemizin akrabalarından bir aileyi gördü. Hemen sordu, nasıl annem dedi. Dediler ki vefat etmiş. O kadar üzüldü ki. Hemen süt kardeşlerini sordu. Bu sefer Efendimiz aleyhissalatü vesselam Halime annemizin o akrabalarına ikramda bulundu, hediyeler verdi. Onların gönüllerini alarak madem annem vefat etmiş siz onun akrabalarısınız diyerek onlara ikramlarda bulundu. Yıllar sonra Mekke fethinin akabinde biliyorsunuz Huneyn Savaşı diye bir savaş oluyor. O savaşta da epey böyle esirler, köleler alınıyor, ganimetler alınıyor.
Esirler içerisinde bir hanım var. O hanım kendisini tutuklayan Müslüman askerlere diyor ki beni Resulullah'a götürün diyor. Ben onun süt kardeşiyim diyor. Allah Resulüne haber gidiyor. Efendimiz diyor ki müsaade edin gelsin. Geliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, aradan yıllar geçmiş. Ablasını, süt ablasını tanıyamıyor. Kimsin diyor, ben Şeyma'yım diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biraz böyle bir tereddüt yaşayınca Şeyma anamız böyle kolundaki bir izi gösteriyor. Hatırladın mı diyor burayı. Allah Resulü'nün oynarken o iz bıraktığı yer duruyor. Efendimiz hatırlıyor, böyle damla damla gözünden yaş akıyor. O günlere gidiyor zihni ve oturtturuyor yanına Şeyma annemizi, sütten olan kardeşini, ablasını, onunla Halimeli günleri konuşuyor. Onunla Beni Sa'd yurdundaki oyunlarını konuşuyorlar. Şöyle yapardık, kuzularla şöyle yapardık, koyunlarla böyle yapardık, şu ağacın altında şunları yapardık diye o hatıraları anlatıyor. Sonra Şeyma annemize diyor ki gel istersen benimle beraber Medine'ye gidelim. Şeyma annemiz ben hayır köyüme döneyim deyince de bu sefer ona izzet ikramda bulunuyor. Hediyeler vererek onun gönlünü hoş ederek gönderiyor ki Şeyma annemiz orada iman ederek Efendimiz'e imanını da ikrar ettikten sonra köyüne dönmüş oluyor. İşte Efendimiz böyle birisi. Canlarımız onun yoluna kurban olsun. Vefa onda bambaşka bir halde, İnşallah bu vefa biraz olsun bizim hayatlarımıza taşınır da bazı şeyleri bizler de daha güzel anlamış oluruz benim güzel çocuklarım. Şimdi bakalım bu hafta abinize, hocanıza ne sormuşsunuz? Sorularınız çok güzel. Sorularınızı ben okudukça memnun da oluyorum. İnşallah bu soruların içerisinden böyle farklı bir biçimde biz de mesajlar alırız. Çünkü biriniz soru soruyorsunuz, onlarcası, yüzlercesi de sizin sorunuz vesilesiyle bazı şeylerden haberdar olmuş oluyor. Şöyle bir soru sormuş bir kardeşiniz. Peygamberimiz çocukken oyun oynar mıydı? Sahabenin oynadığı oyunlar varsa nelerdi? Elbette ki peygamberimiz de oynardı. Mesela bildiğimiz bazı şeyler var. Efendimiz çok güzel koşu yapar, güreş yapar. Bunlar da oyun biliyorsunuz. Yüzme yapıyor. Şimdi onun Medine'de bir göldeki yüzmesine de ilerleyen derslerde şahit olacağız. Sizin bildiğiniz birçok böyle çizgi çekerek kumla oynama, cevizle oynama, bilyeyle oynama, bu tarz oyunlar, hatta topla oynama, bu tarz oyunlar o günün dünyasında var. Salıncaklar var mesela o günün dünyasında. Yani o günün dünyasında olan oyunlarla hem Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oynadı hem de sahabe de oynadı. Ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam sahabenin çocuklarının mesela oyun oynamalarına hiç engel olmadı. Mesela bir gün girdi bir yere, baktı ki birkaç çocuk orada kumla oynuyorlar. Böyle kumdan kaleler yapıyorlar. Bazıları engellemek istedi. Niye burayı böyle yapıyorsunuz diye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bırakın, toprak çocukların baharıdır, ilk baharıdır.
Çocuklar toprakla oynasınlar, oyunlarına engel olmayın diye aleyhissalatü vesselam Efendimiz onların oyununa engel olmak isteyenlere engel olmuş oldu. Dolayısıyla Efendimizin hem kendisi oyunlar oynadı hem de sahabenin çocuklarına oynamaları için fırsat verdi. Bu noktada engel olunmasına da fırsat vermedi. Şöyle bir soru sormuş bir başka kardeşiniz. Biz sizin derslerinizden peygamberimizin çocuklarla şakalaştığını, torunları ile oynadığını, onların camide gelip oynamalarına müsaade ettiğini öğreniyoruz. Aynen de öyle. Şimdi neden anne ve babalarımız, öğretmenlerimiz ve büyüklerimiz bizlerle böyle bir bağ kurmuyor, bizlerle oyun oynamıyor? Eğer anne ve babalarınız, eğer öğretmenleriniz, eğer hocalarınız sizinle oyun oynamıyorlarsa vallahi bu onların ayıbı, sizin ayıbınız değil, bu onların ayıbı. En basitinden bir şey söyleyeceğim. Ben biliyorum ki anne ve babalar da beni dinliyor. Hatta öğretmenler de beni dinliyor. Eğer oyun oynamıyorlarsa çocuklarıyla, çocuklarla en basitinden bir şey söyleyeceğim ki bu basit bir şey değil bakın. Daha ağır bir söz söyleyebilirim de buradan söylemeyeceğim. Sünnet ihlal ediyorlar. Çocuklarla oynamak sünnet ya, sünnet. Biz boşuna mı anlatıyoruz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarla oynamadı mı? Şakalaşmadı mı? Kendi torunlarıyla, sahabenin çocuklarıyla bu noktada neler neler yaptı. Mesela anlatmaya kalksak bir sürü şey anlatabiliriz. Hasan'la, Hüseyin'le, Üsame'yle, Zeynep binti Ebi Seleme'yle ve daha niceleriyle, Enes'le mesela, Enes'le, Enes on yaşında Allah Resulü'nün terbiyesine girdi. Yani Efendimiz onun muallimiydi. Enes'le oyunlar oynadı. Onunla şakalaştı, kulaklarını sevdi, kulaklarına ait şakalarda bulundu. Neler neler, Enes'in kardeşi olan Ebu Umeyr'in kuşunu ziyarete gitti, onunla gitti. Bu noktada bazı şeyler söyledi. Kuş vefat edince, kuş ölünce gitti kuşunun taziyesini onun kardeşine vermek için adımlar attı. Allah Resulü bunların onlarcasını ortaya koymuş oldu. Onun için eğer anneler, babalar, öğretmenler bu noktada geri duruyorlarsa valla kusura bakmasınlar ama ayıp ediyorlar. Onun için böyle bir şeyden geri duranların bu soru vesilesiyle kendilerine gelmelerini hassaten onlara söylüyorum. Bakın ben bir örnek vereceğim. Onlarca örnek geliyor aklıma ama bir örnek vereceğim. Bakın Allah Resulü oturmuş sahabeyle Mescid-i Nebevi'de, yeryüzünün en güzel ikinci mescidinde ne konuşuyorlar? Acaba kocaman bir mesele mi konuşuyorlar ki Allah Resulü meclisinde ne konuşulabilir? Belki bir ayetin müzakeresini yapıyorlar. Belki Cebrail onlara yeni bir şey getirmiş ya da bir savaş meselesi konuşuluyor. Ne konuşuluyorsa sahabeden bazı çocuklar da işlerinde Mahmud İbni Rebi de var, o zaten bize naklediyor.
Böyle mescidin kapısında su birikintisi var. Onunla oyun oynuyorlar. Tabii çocuklar oynayınca siz daha iyi biliyorsunuz, biraz gürültü çıkıyor biliyorsunuz. Gürültü içeriye gelince sahabi efendilerimizden birisi dışarıya çıkıyor. O çocuklara gürültü yapmayın diyor, onları biraz sükunete davet ediyor. O içeriye giriyor, çocuklar bir daha toplanıyorlar. Oyun yine oynuyorlar, sesler yükseliyor. Yine sahabe efendimiz çıkıyor, çocuklar korkup kaçıyorlar. Bu sefer tekrardan o sahabi içeri girince çocuklar bir daha geliyor. Bu birkaç kez tekrar ediyor. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dışarıya çıkar, çıkıyor. Mahmud İbni Rebi diyor ki daha o günlerde altı yedi yaşlarında çocuk bir sahabi, biz diyor Resulullah'ı görünce korktuk. Dedi ki şimdi o da diğer sahabiler gibi bize biraz kızacak. Bize dedi ki ne yapıyorsunuz? Biz de böyle boynumuzu büktük. İçimizden biri dedi ki oyun oynuyoruz ya Resulallah. Nasıl bir oyun oynuyorsunuz? İşte orada su var. Suyu ağızlarına alıyorlar, su birbirlerine fışkırtıyorlar. Biz de çocukken yapıyorduk biliyorsunuz. Siz de şimdi belki yapıyorsunuzdur öyle oyunlar. Allah Resulü kurban olalım sana ya, kurban olalım sana ya. Sen nasıl bir rehberlik bize öğretiyorsun? Haydi dedi çocuklara, haydi bu oyunu biz beraber oynuyoruz. O günlerde altmış yaşında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağzını su doldurdu, o çocuklara o suyu püskürttü. Çocuklar da Resulullah'a ve dakikalarca Allah Resulü o çocuklarla bu oyunu oynadı. E şimdi bunları eğer biz yapmayacaksak, çocuklarımızla, talebelerimizle, öğrencilerimizle şakalaşmayacaksak, oyun oynamayacaksak vallahi biz sünneti ihlal etmiş oluruz. Onun için bu çocuğumuzun bu sorusunun üzerinden herkes alsın alacağını, siz de çocuklar yarın büyüyeceksiniz. Siz de arkanızdan gelenlerle inşallah bu yolu devam ettirmiş olacaksınız. Şimdi gelelim tavsiye sepetimizdeki tavsiyemize. Bu tavsiyeleri ben en başta kendi nefsime alıyorum, kendi üzerime alıyorum. Siz de öyle alın ve uygulama adına gayret içerisinde olun. Şöyle bir tavsiye vermek istiyorum size. Hazreti Peygamber çevreyi, semayı, yıldızları, ayı, güneşi, etrafındaki ağaçları, çiçekleri, böcekleri, hayvanları hep bir emanet olarak görür. Onları izlemeyi sever, onlara bakarak tefekkür eder, yani düşünürdü. O kadar önemli ki bakın bir sünnet öğreniyoruz. Önemli olduğu için bir daha tekrar etmek istiyorum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çevreyi, semayı, yıldızları, ayı, güneşi, etrafındaki ağaçları, çiçekleri, böcekleri, hayvanları, yani ne varsa her şeyi bir emanet olarak görür. Onları izlemeyi sever, onlara bakarak tefekkür eder, yani düşünürdü. Bundan sonra biz de etrafımızda olan bu nimetleri böyle bir bakış açısıyla değerlendireceğiz.
Asla gafil kalmayacağız. Etrafımızla ilgileneceğiz. Semaya bakacağız, tefekkür edeceğiz. O yıldızlara bakacağız, tefekkür edeceğiz. Oturduk diyelim ki bir yerde, bir bahçede bir ağaca bakacağız, tefekkür edeceğiz. Bir yaprağı alacağız elimize, Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyorsun diyeceğiz. Bir böceği alacağız, korkmayacağız onlardan. Onlar bir can taşıyor. Bir böceği alacağız elimize, tefekkür edeceğiz. Bir kediyi alacağız elimize, onu seveceğiz. Ona güzellikle bir merhamet yansıtacağız. Çünkü bizim peygamberimiz böyle davranırdı. Her şeye karşı tefekkürle, düşünceyle bakardı. Biz de aynısını yapacağız. Böyle yaparak inşallah biz de hayatımızda sünnetleri çoğaltmış olacağız inşallah. İnşallah bir dahaki derste Allah Resulü'nün beş yaşlarından itibaren Mekke'de geçirdiği o güzel günleri izlemeye, takip etmeye, anlamaya çalışacağız. Bakalım Allah Resulü daha bize neler neler gösterecek, neler neler öğretecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. O güzel gözlerinizden öpüyorum. Size dua ediyorum, sizden de dua bekliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun hepinizin.